Ertan Süzgün YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videoya göstermiş olduğunuz ilgiden, destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok uzun bir zaman sonra kanalda ilk videoyu yaptık ve yorumları da tek tek cevap vermeye çalıştım. İlginiz ve desteğinizden dolayı gerçekten inanılmaz motive olmuş durumdayım. Şimdi eve, kendi evime bir sistem kuracağım. Sistem kurduktan sonra şu an video olarak çekiyoruz ama eve sistem kurduktan sonra istediğiniz saatlerde, istediğiniz günlerde canlı yayınlarla sizlerle buluşacağız. Şimdi transfer konuşacağız tekrardan. Transfere geçelim. Beşiktaş'la başlıyoruz. Beşiktaş'la aslında transfer kadar önemli gündemlerden bir tanesi yirmi iki Haziran'da yapılacak olağanüstü genel kurul. Şimdi başkana yakın kişilerle yaptığımız görüşmelerde bu projenin, Dikilitaş projesinin onayını geçmesini istediklerini ifade ediyorlar. Çünkü şöyle bir durum var. Rakipler bunu yaptı. Galatasaray bunu Florya'da yaptı, Kemerburgaz'da yaptı, Fenerbahçe yapıyor. Burada özellikle beklenen yüz elli iki yüz milyon euroluk bir gelir modeli var. Ve bu gelir modeliyle Beşiktaş'ın hem borçlarının kapatılması hem de ileriki yıllarda istikrarlı bir şekilde kadro kalitesi, kadro mühendisliği, transferler. Yani bu proje aslında şu an yönetimin en önemli konularından bir tanesi ve bence transferleri de etkileyecek bir durum olarak görüyorum ben bunu. Çünkü bu projeden Beşiktaş'ın ciddi anlamda bir geliri olacak. Bu gelirden dolayı da Beşiktaş önünü biraz daha rahat görecek gibi duruyor. Şimdi Beşiktaşlı taraftarlar tabii ki transfer bekliyorlar. Ben de bir muhabir olarak Beşiktaş haberleri yapmak istiyorum. Taraftarlara mutlu haberler vermek istiyorum. Ancak şu anki görüntüde Beşiktaş'ın arka planda çalışmaları var. Özellikle yönetimle yaptığımız görüşmelerde kampa iki ya da üç futbolcunun yetiştirilme isteğinden bahsediliyor. Başkanın bu konuda ciddi anlamda transferler için çalıştığı ifade ediliyor. Yani kampa aslında Beşiktaş bir orta saha, bir kanat, forvet, iki üç oyuncu yetiştirmek iste-, istiyor. Şimdi belli başlı isimler özelinde net bilgilerle bazı şeyleri Beşiktaş transfer gündemini ifade etmeye çalışacağım sizlere. En çok konuşulan konu Napoli forması giyen Anguissa. Şunu söyleyelim, Beşiktaş ciddi anlamda oyuncuyla ilgileniyor. İlk resmi teklif kabul görmedi. Ancak Napoli oyuncu için geçtiğimiz günlerde bir özel haber yapmıştık. Kapıyı aslında yirmi beş milyon eurodan açtılar. on sekiz yirmi bandında bu transferin bitmesi, biteceği konuşuluyor. Oyuncunun da yıllık maaş beklentisi beş altı milyon euro seviyelerinde. Oyuncuya hem İngiltere'den hem Arabistan'dan bazı takımların ilgisi var. Hatta ve hatta Fenerbahçe'nin de bir önüne gelmiş. Ancak transferde anlık değişimler olabilir. Bunu hep söylüyoruz. Bugün ayın arkadaşlar on altısı. on altı Haziran itibariyle Fenerbahçe'nin durumu Beşiktaş kadar henüz ciddi anlamda değil. Onu da not olarak söyleyelim. İşin mali boyutu önemli. Transfer olur olmaz bilmiyoruz ama şunu net bir şekilde biliyoruz. Başkan Sayın Serdal Adalı bu ismi kafasına takmış arkadaşlar. Ve çok ciddi bir şekilde ısrarlarını, ist-, e, görüşmelerini sürdürüyor. Başkanın yakın çevresiyle yaptığım konuşmalarda başkanın bu transferi çok istekli olduğunu ve bu işin sonuna kadar götüreceğini ifade ediyorlar. Yani sonuna kadar Napoli'ye teklif olur, baskı olur, istek olur ve söylenen bir başka kilit cümle de oyuncu Beşiktaş'a gelmek istiyor. Bu da bence çok önemli bir durum. Anguissa konusunda başkanın çok ciddi bir ısrarı, talebi var. İlerleyen günlerde gelişmeler oldukça bir sonraki videolarda sizlere duyuracağım. Gelen mesajlar sonrası Embolo ne oldu diye çok fazla soru vardı. Embolo konusunda da özel haberi yapmıştık. Türkiye'ye ve Avrupa basınına duyurmuştuk. Embolo konusu şu. Bir sene sözleşmesi kaldı. Hem oyuncu tarafı ayrılmak istiyor hem de Monaco çıkmak istiyor Embolo'dan. Ancak Embolo tarafıyla yaptığımız görüşmelerde şu söylendi. Oyuncu gelen teklifleri görmek istiyor. Çok ısrarcı olan takımlar olabilir. Rakam olarak Arabistan'dan ciddi meblağlar gelebilir. Oyuncu acele etmek istemiyor. Oyuncunun acele etme gibi bir durumu yok. O yüzden şu an Embolo konusundaki görüşmeler yavaşlamışa benziyor. Başkanın planlaması şuydu. Eğer Ciro giderse iki forvetten bir tanesi Embolo olabilirdi. Bu yüzden teklif yapıldı Monaco'ya, ancak şu an için biraz daha yavaş ilerliyor Embolo konusu. Şimdi bir diğer gündeme gelen isimlerden birisini söyleyeceğim. Lacazette. Lyon maçlarında biliyorsunuz rakip de oldu Beşiktaş Lacazette'e. Şimdi başkanın Sayın Serdal Adalı'nın şöyle bir tutumu var. Yaşlı, yaşı ilerlemiş bir futbolcu alıp son kontratını vermek istemiyorum diyor başkan. Yani Lacazette şimdi önerildi Beşiktaş'a. Başkan da buna çok sıcak değil, sıcak bakmıyor. Çünkü orada otuz dört yaşında. iki artı bir üç yıl kontrat istese başkan son kontratını ben vermek istemiyorum diyor. Bu yüzden de şu an Lacazette konusu önerildi ama başkanın çok sıcak baktığı bir konu değil. İki gurme bilgi vereceğim. Önerilen isimlerden iki tanesini de bugün eleyeceğiz. Bir tanesi Milan forması giyen sağ bek Calabria. Geçtiğimiz hafta Calabria direkt Serdal Başkan tarafından reddedilen bir isim önerildi. Menajerler tarafından şartları sunuldu ama başkan sağ bek konusunda Calabria isminin üstünü çizdi. Bir diğer önerilen isimlerden bir tanesi Marsilya'da forma giyen orta saha faslı oyuncu Amin Harit. Amin Harit de yine önerilen isimlerden bir tanesi ama başkan çok sıcak bakmadığı için bu öneriyi de reddetti. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Beşiktaş'ta taraftarlar kadar biz de transfer olsun, haberleştirelim şeklinde bir düşüncemiz var. Ancak yirmi iki Haziran'daki genel kurul öncesi şu an ıslak imza konumuna gelen bir futbolcu durumu yok. Eğer olursa zaten bunu haberleştiriyoruz Beşiktaş için. Şimdi Semih Kılıçsoy konusu var. Abi Semih gidecek mi? Semih konusu ne oldu diye yine çok fazla mesaj geldi. Bu konuyu da aldım gündeme. Semih için Utrecht'in teklifi Beşiktaş'a on milyon euro satın alma opsiyonu, kiralama bedeli yok. yüzde on beş satıştan pay şeklindeydi. Beşiktaş'ın geri bildirimi satıştan pay yüzde yirmi, en az on beş milyon euro satın alma şeklindeydi. Ancak Utrecht yetkilileri Semih'e bir planlama doğrultusunda bakıyorlar. Çünkü orada Sebastian Haller'i gönderip Semih'i birinci forvet yapıp Semih'i parlatıp satmak gibi bir niyetleri vardı. Ancak Utrecht'e fazla geldi bu rakamlar. Utrecht maksimum Semih için opsiyonu on milyon euro koyabileceklerini ve daha fazla üstüne çıkamayacaklarını ifade ettiler. Şu an Semih tatilde, çalışmalarını sürdürüyor. Utrecht ve Beşiktaş arasındaki görüşmeler durma noktasına gelmiş durumda arkadaşlar. Basında Beşiktaş'ta ismi çıkan oyuncular özelinde en azından net bilgilerle sizlere bilgileri ulaştırmaya çalıştım. Beşiktaş gündemini de bu şekilde toparladık. Galatasaray'da gündem biraz daha hareketli ve sıcak. Şimdi Galatasaray'ın en önemli iki maddesi kaleci transferi ve Osimhen'in geleceği. Şimdi hepsini konuşacağız. Hakan Çalhanoğlu'da son durum ne? İlkay'da son durum ne? Ee, Jelert, Frankowski, Cuesta, Nelson hepsini aldım. Detaylandıracağız. Kaleyle başlayalım. Şimdi Galatasaray'ın bir önceki yayında ne demiştik? Öne çıkan iki aday var. Bir tanesi Ter Stegen, bir tanesi Petrovic. Şimdi Galatasaray Petrovic konusunda Chelsea ile yaptığı görüşmelerde geri adım attı. Geri adım atma sebebi şu. Chelsea'nin ilk etapta oyuncuyla ilgili bir kiralama isteği yok. Chelsea elden çıkartmak istiyor. Çünkü Avrupalı bazı takımlar, kadrosu şişkin takımlar Avrupa'ya kiralama limitleri doluyor. Bunu geçtiğimiz günlerde Beşiktaş'ın Angelo transferini hatırlayın. Beşiktaş kiralık olarak belli bir aşamaya gelmişti. Ancak limit sorunu vardı Chelsea'de ve Al Nassr bonservis verdiği için direkt Al Nassr'a verdiler oyuncuyu. Chelsea'de limitlerle ilgili sıkıntı yaşayan takımların başında geliyor. yirmi beş milyon euro seviyelerinde bir bonservis istekleri var. Rakam Galatasaray'a pahalı geldi. Şu an için biraz Galatasaray Petrovic konusunda topa basmışa benziyor. Çünkü Chelsea'nin istediği yirmi yirmi beş plus'ları Galatasaray'ın verme gibi bir niyeti yok. Rakam çok yüksek geldi. Bu yüzden kime gitti Galatasaray? Diğer kaleci adayına gitti. Ter Stegen'e gitti. Şimdi Ter Stegen'in iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi var. Ancak Garcia transferini artık resmileşme aşamasında Barcelona Espanyol'dan Garcia'yı kadrosuna katıyor.
Artık iş bitti. Şimdi orada o senaryoda Szczesny'nin olduğu, Garcia'nın transfer edildiği, Pena'nın olduğu bir senaryoda tabii sakatlıktan çıkmış bir Stegen'in ne kadar iyi geri döneceği de soru işareti. Barcelona Stegen konusunda çok da böyle satmayız, göndermeyiz gibi bir niyeti yok. Ancak geçtiğimiz videoda söylemiştim. Oyuncunun on iki milyon euro rakam kazancı var. Yani on iki milyon euro kazanıyor oyuncu. Burada Galatasaray belli bir kısmını Barcelona'ya ödetme düşüncesi var. Çünkü Galatasaray on iki milyon euro falan vermez Stegen'e. Galatasaray hem Barcelona'yla hem oyuncu tarafıyla yaptığı görüşmeleri hızlandırmış durumda. Kiralama üzerine görüşmeler yapılıyor. Orada tabii Sané takviyesi sonrası Stegen de biliyorsunuz Alman vatandaşı, Sané de Alman vatandaşı. Orada bir Sané bağlantısı da var için, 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 için içinde. Galatasaray bu transferi bitirmek istiyor. Bu transferi bitirmek isterken de yıllık maaş maaşının bir kısmını da Barcelona'ya ödetmek istiyor. Görüşmeler hızlandı hem oyuncu tarafıyla hem kulüp tarafıyla. Farklı bir gelişme olursa zaten sosyal medya hesaplarımızdan duyuruyoruz. Ancak şu an için Galatasaray'ın kaleci transferindeki önceliği Stegen. Anlık değişimler olabilir. Yarın olumsuz bir durum gerçekleşir. Başka adaylara giderler. Ancak şu an itibariyle bir numaralı adayı Stegen diyebiliriz Galatasaray'da. Diğer konu kim? Hakan Çalhanoğlu. Şimdi dün sosyal medyada çok fazla gündem oldu. Ben de bununla ilgili bir paylaşım yaptım. Şimdi Hakan konusu şu. Galatasaray yetkilileri Hakan tarafıyla yaptığı görüşmelerde yıllık maaş isteklerini karşılarız diyor. Biz senin yıllık bütçeni karşılarız. Biz senin isteklerine cevap veririz. Bundan yana bir sorun yok. Hakan da gelmek istiyor. Hakan'ın babasının dün bir paylaşımı var. İnşallah Galatasaray formasıyla seni görmek istiyorum şeklinde. Oyuncu tarafında bir sorun yok. Galatasaray'ın oyuncuya vereceği rakamlarda da bir sorun yok. Buradaki kritik nokta Inter. Inter'in Hakan için isteyeceği rakamlar transferin geleceğini belirleyecek. Eğer Inter öyle otuz milyon eurolar, kırk milyon eurolar isterse zaten bu iş olmaz. Galatasaray yetkilileri zaten bunu Hakan'a bilgilendirdi. Dedi ki eğer Inter bizim ödeyebileceğimiz bir makul seviyeye bonservis konusunda inerse biz senin transferini gerçekleştirmek istiyoruz. Nedir o rakam? Galatasaray'ın ödeyebileceği bir rakam. Teyitli bir bilgi olarak söyleyeyim. yirmi altı, on dört olur, on beş olur, on altı olur. Bu seviyeler. Inter eğer otuzları, otuz biraz daha şey yani elli, kırk hatta otuz daha isterse bu transferin en azından şu an için gerçekleşme ihtimali çok düşük arkadaşlar. Çünkü Galatasaray Hakan'a eğer Inter'e, artık oradaki konu biraz da oyuncunun istekleri de önemli tabii ki. Inter belli bir seviyeye çekerse bonservis isteğini, biz ödeyeceğimiz rakama inerse biz senin için hamle yaparız. Durum bu. Oradaki nokta Inter'in belirleyici isteği olacak. Ama yine söylüyorum.
Galatasaray'ın Hakan için ödeyebileceği rakamlar yirmi aşağıları. on üçler, on dörtler, on beşler. Öyle yirmi beş otuzlar olursa bu transfer gerçekleşmez. Bu ihtimali de ortadan kaldırabiliriz arkadaşlar. İlkay konusu da çok merak ediliyor. Galatasaray'da geçtiğimiz haftalarda demeyeyim, biraz daha çünkü eski bir konu, ay diyeyim. İlkay konusuyla özellikle amcasıyla yapılan görüşmelerde oyuncunun durumu soruldu. İlkay'da gelme konusunda sıcak, hatta City'den on on iki milyon euro yıllık bir kazancı var. Eğer Okan Hoca isterse İlkay fedakarlık yapar gibi geliyor. Bizim yaptığımız görüşmelerde hem yönetim tarafıyla hem İlkay tarafıyla benim aldığım izlenim bu. Ancak bence Okan Hoca'nın orada bir soru işareti olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer Okan Hoca tamam ben İlkay'ı görmek istiyorum derse İlkay oradaki kazancının, yani on iki kazanıyor, Galatasaray'dan beklentisi on iki olmayacak. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Çünkü Galatasaray yetkilileri Okan Hoca eğer tamam derse biz İlkay'la bir şekilde orta yolu buluruz diye düşünüyor. İlkay konusundaki son durum da bu. Orada bence Okan Hoca biraz acele etmiyor gibi bir durum var. Hoca isterse Galatasaray profesyonelleri İlkay'ı oradaki rakamının daha aşağı seviyelerine ikna edecek gibi duruyor. Biraz daha beklememiz gereken bir konu İlkay konusu. Şimdi İlkay'ı bitirdik. Hakan'ı bitirdik. Net bilgilerle, teyitli bilgilerle. İşte gene bitirdik. Boey konusu var. Bu da teyitli bir bilgidir arkadaşlar. Galatasaray sözlü olarak Bayern Münih'e kiralamak istiyoruz şeklinde bir istekte bulundu. Bayern henüz cevap vermedi. Beklemek istiyorlar. Ee, Boey konusunda geçtiğimiz günlerde dün de bir gol attı. FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda Boey konusunda henüz bir net karar vermiş değiller. Ancak teyitli bir bilgi olarak söyleyeyim. Boey tarafıyla yapılan görüşmelerde Almanya'da şu an için mutlu olduklarını ve en azından şimdilik Türkiye konusunda böyle çok ciddi bir önceliklerin olmadığı söylenmiş Galatasaraylı yetkililere. Bu da teyitli bir bilgi olarak söyleyelim. Yani orada geçen videoda da söylemiştim. İstediği teklifleri alamaz. Bayern Münih'ten ayrılmak ister. Üçüncü sağ bek konumuna düşer. O zaman değerlendirebilir. Ancak şu anki görüntüde Boey tarafı bizim şu an için Türkiye çok ciddi önceliğimiz, aman aman gelmek istediğimiz bir nokta değil demiş Galatasaray yetkililerine. Bunu net bir dille söyleyelim. Boey konusunda beklememiz gerekiyor. Şimdi bir bilgi daha vereceğim. Özellikle sağ bek konusunda Galatasaray'da önümüzdeki günlerde bir hareketlilik bekliyorum. Nedir bu hareketlilik? Okan Buruk, Jelert ve Frankowski'nin performansından memnun değil. Eğer teklif gelmesi halinde Galatasaray hem Jelert'ten hem Frankowski'den çıkmak istiyor. İyi bir teklif gelirse çıkarlar. Şimdi iki milyon euro gelirse tabii ki çıkamayabilirler. Bu gelecek tekliflerin rakamına da bağlı bir durum. Ancak Okan Hoca Jelert ve Frankowski'den çıkıp iyi bir sağ bek almak istiyor.
İkinci sağ bek olarak da önümüzdeki zamanlarda şöyle bir planlama olur. Jelert gitti, Frankowski gitti, Galatasaray bir sağ bek aldı. Ben Şalai'nin de sağ bek konusunda ikinci adam olma ihtimali yüksek görüyorum. Bu det-, ilerleyen zamanlarda biraz daha taşlar yerine oturduğunda daha fazla detay vereceğim bu konuyla ilgili. Onu da söyleyelim. Bir diğer konu stoper hattında yaşanacak. Geçen videoda söylemiştim. Nelsson konusunda Galatasaray resmi teklif bekliyor. Ve bir diğer konu Okan Hoca, Frankowski ve Jelert'te söylediğim gibi Cuesta ismine çok sıcak bakmıyor. Cuesta'dan çıkılması halinde oraya bir stoper takviyesi yapmak istiyor. Ee, yavaş yavaş stoper konusunda da liste belli olmaya başladı. Mesela Bologna forması giyen Lucimi, aynı zamanda Davinson Sanchez'in de milli takımdan arkadaşı, bir yılı kaldı. Galatasaray'ın listesinde yer alan isimlerden bir tanesi. sekiz milyon euroya almıştı onu İtalya takımı. Bir senesi kaldı. Şu an için listede yer alan isimlerden birisi. Galatasaray'da onay çıktı. Şimdi tabii ki bonservis pazarlığı olacak. Listede başka isimler de var. Onu da söyleyelim. Lucimi çıktığı için net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Galatasaray'da hem sağ bek hem stoper konusunda da kale ve forvette olduğu kadar hareketlilik olacak ilerleyen haftalarda. Osimhen konusunu da yine teyitli bir bilgi olarak söyleyebiliriz. Osimhen konusunda şöyle bir gelişme var. Galatasaray Osimhen'e yıllık maaş konusunda yaptığı teklifi zaten bildirmişti. Galatasaray bunun üstüne de çok çıkmayacak. Zaten çok ciddi bir fedakarlık yaptı Galatasaray Osimhen konusunda. Bunu teyitlediğim için söylüyorum. Osimhen'in serbest kalan maddesi yetmiş beş milyon euro, yurt dışına Galatasaray'a altmış beş altmış o tarz e, şeyler konuşulmuştu. Galatasaray'a bir on milyon euro daha az diye. Galatasaray profesyonelleri bunun her takım için eşit olduğunu söylediler. Yani biz alırsak da yetmiş beş, Arabistan'a giderse de yetmiş beş. Bunu teyit ettiğim için söyleyebilirim. Bu benim bilgim değil. Teyit ettiğim için söyleyebilirim. Orada Galatasaray'ın beklentisi şu. Osimhen'e biz çok ciddi bir yıllık maaş teklifi yaptık. Fedakarlığın kralını yaptık. Eğer kabul ederse artık Osimhen'in bileceği iş. Peki Napoli ayağını nasıl çözeceksiniz diye sorduğumuz, sorduğumda şu söylendi. Orada iş Osimhen'e düşüyor. Benim anladığım kadarıyla Galatasaray öyle yetmiş beşleri falan verme taraftarı değil. Oradaki senaryo şu. Osimhen, ben Galatasaray'la anlaştım. Başka bir takıma gitmek istemiyorum. Eğer siz beni Galatasaray'a satarsanız ben Galatasaray'a giderim. Satmazsanız bir yıl daha burada kalırım. Seneye istediğim şekilde giderim şeklinde bir düşünce, görüş bildirirse Galatasaray'ın Osimhen'in bu tutumu sonrası bonserviste yetmiş beşlerin altına çekme e, düşüncesi var. Yani en azından öyle bir temennileri var diyelim. Osimhen konusunda da Galatasaraylı yetkililer artık Osimhen'in karar vermesini ve çünkü Osimhen bir karar verecek, kalacak mı gidecek mi? Eğer kalacaksa Galatasaray Napoli ile bonservis konusunu çözmesi gerekiyor. Kalmayacaksa da Galatasaray'ın diğer adaylara yönelmesi gerekiyor. Çünkü mesela Osimhen'in ayrılması halinde Galatasaray'ın gündem alacağı isimlerden bir tanesi Lille forması giyen Jonathan David, Kanadalı. Bonservisi elinde. Şimdi oradaki planlama da şu. Şimdi Osimhen süreci uzarsa bizim listemizde olan, düşüncemizde olan, bonservisi elinde olan futbolcular başka takımlardan teklif gelir, hızlı bir şekilde kabul ederse ondan da oluruz. Bu yüzden Galatasaray artık Osimhen'in yakın bir zamanda karar vermesini bekliyor. Galatasaray gündemini de bu şekilde anlatmış olduk. Şimdi Fenerbahçe'ye geçiyoruz. Fenerbahçe bölümündeyiz. Fenerbahçe'nin öncelikli konusu sağ bek takviyesi Walker. Fenerbahçe oyuncu tarafına iki yıllık bir resmi teklif yaptı. Oyuncuyla hem İngiltere'den hem Amerika'dan hem de limitlerden dolayı Arabistan'da şimdi limitler belli olacak. Oyuncu tarafının oradan da bir şeyi var. Oradan da teklif gelir düşüncesi var. Fenerbahçe iki yıllık bir teklif yaptı. Oyuncu henüz Fenerbahçe'ye geri dönüş yapmadı. Şimdi oyuncu tarafı Fenerbahçe'den bir, yani Fenerbahçe'nin bir projesini görmek istiyor. Gelecek sezon öncesi takım transferler olsun, kadro nasıl olacak? Bu yüzden de biraz daha bekleyeceğiz gibi duruyor burada. Burada konu para değil. Onu da araştırdım. Walker konusunda konu para değil. Oyuncu tarafı iki yıl gelip Fenerbahçe'de o projeyi Mourinho ile beraber şampiyonluk, kadro kalitesi, kadro mühendisliği, biraz planı, biraz projeyi görmek istiyor. Bu yüzden de biraz bekliyor. Henüz Fenerbahçe'ye bir olumlu ya da olumsuz geri dönüş yapmadı. Ancak Fenerbahçe'nin bu transferi bitirme ihtimalini yüksek görüyorum. Çünkü şu ana kadar Walker'a en ciddi teklifi Fenerbahçe yaptı. Oyuncu tarafı da bu süreçte İstanbul'u araştırıyor olabilir. Fenerbahçe'yi araştırıyor olabilir. Diğer teklifleri biraz daha dinlemek istiyor olabilir. Plan projeyi görmek isteyebilir. O yüzden biraz daha beklemek gerekiyor Walker konusunda ama Fenerbahçe'nin iki yıllık bir resmi teklifi var. Ciddi bir teklif yaptı. En yüksek teklifi yaptı. İlerleyen günlerde bir gelişme olursa bunu detaylandırırız. Çok konuşulan isimlerden bir tanesi Fenerbahçe için. Kim o isim? Duran. yirmi bir yaşında, geçtiğimiz dönem seksen milyon euro civarı bir bonservis bedeliyle kadrosuna kattı Al Nassr. Şimdi orada paylaşım da yaptım, tweet de attım iki gün önce.
Arkadaşlar, Ronaldo henüz Al Nassr'la resmi sözleşme imzalamadı. Al Nassr Ronaldo'yu deli gibi istiyor. Kal diyor, devam et diyor. Şimdi ego mu dersiniz, başka bir şey mi dersiniz, ben onu bilmem. Ancak teyitli bir bilgi olarak söyleyelim. Arabistan'dan gelen bir bilgidir. Ronaldo takımdaki bazı oyuncuları istemiyor. Soğuk bakıyor. Çok kalmalarından yana değil. O isimlerden bir tanesi mesela Brozovic. Bir tanesi Laporte. Bir tanesi Duran. O yüzden Al Nassr'da Ronaldo'nun gönlünü yapmak için bu oyuncuları çoğu takıma öneriyorlar. Duran, Fenerbahçe'nin forvet transferi için çok ciddi bir şekilde ilgilendiği, kadrosuna katmak istediği isimlerin başında geliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Maximin'de olduğu gibi kiralık olarak gerçekleşecek. Ancak işin mali boyutu da var. Gerçi Arabistan için çok paranın bir önemi yok ancak oyuncunun Avrupa'da da piyasası var. Eğer bonservise satamazlarsa, iş kiralamaya giderse Fenerbahçe masada ciddi bir seçenek. Yine de mali şartları itibariyle kısa süre içerisinde bitmesini çok beklemiyorum. Bugünden yarına Duran konusunda çok ciddi bir gelişme olması zor gibi duruyor. Çünkü oyuncu da pazarı itibariyle bir görmek ister. Kim teklif yapıyor, kim istiyor, kim ne yapıyor diye. O yüzden biraz daha zamana bıraktığım gelişmelerden bir tanesi. Bir diğer konu, yine teyit ettiğim bir konu. Tottenham forması giyen Güney Koreli Son. Şimdi Son menajerler tarafından Fenerbahçe'ye öneriliyor. Fenerbahçe neden olmasın deyip hoca ile görüşme yapıyor. Hoca da sıcak bakıyor. Ancak öneriliyor da işin mali boyutu korkunç. Hem Tottenham'ın istediği bonservis bedeli hem de oyuncu tarafının yaklaşık yirmi milyon euro seviyelerinde bir yıllık maaş beklentisi var. Şimdi Fenerbahçe'ye sunduklarında Fenerbahçe niye olmasın derken işin arka tarafında bir bonservis bedelini, bir yıllık maaş beklentisini araştırdıklarında, sorduklarında yani çok da böyle öneri gibi değil. Orada biraz daha böyle aslında oyuncu tarafı böyle üç yıllık bir kontrat, yirmişer milyon euro yakın yıllık maaş. Fenerbahçe olur dese de bu şekilde olmaz. Orada Tottenham'ın cüzi bir bonservis isteği olması gerekiyor. Oyuncunun yıllık maaş konusunda isteğinin gerçekçi bir rakam olması gerekiyor. Ancak Fenerbahçe'nin şartları doğrultusunda olur bu iş. O yüzden bu rakamlara bu gelişme, bu görüşme biraz daha durma noktasında. Bu rakamlara Fenerbahçe olmayacağını ifade etti oyuncu tarafına. Şimdi Walker'ı konuştuk, Duran'ı konuştuk, Son'u konuştuk. Fenerbahçe'de şöyle bir durum da var. Şimdi kim gitti takımdan? Tadic gitti, Dzeko gitti, Maximin gitti. Onun dışında Fenerbahçe'de kalan yabancı oyuncular konusunda Teklif gelirse Fenerbahçe çoğu isimden çıkmak istiyor arkadaşlar. Eğer Livakovic'e iyi bir teklif gelirse, Szymański'ye iyi bir teklif gelirse, e, Nesri'ye iyi bir teklif gelirse Fenerbahçe öyle kalmaları için çok diretecek gibi durmuyor. Ben Fenerbahçe'nin transfer hamleleri dışında takımdan ayrılması beklenen isimler özelinde de ilerleyen haftalarda ciddi bir hareketlilik bekliyorum Fenerbahçe'de. Onu söyleyelim. İki madde daha var Fenerbahçe'de. İsmail'i söylemiştik. Arda Turan tarafı İsmail konusunda çok istekli. Ben yakın bir zamanda Shakhtar Donetsk'in İsmail Yüksek için Fenerbahçe'ye, Ahmet Kutucu için Galatasaray'a resmi teklif yapmasını bekliyorum. Son konu Fenerbahçe'deki Mimovic. Ee, biliyorsunuz Fenerbahçe'nin yakın bir zamanda kadrosuna kattığı isimlerden bir tanesiydi. Aslında büyük bir potansiyel olarak ifade edildi. Ancak yeni sezon planlamasında Jose Mourinho'nun çok tutmadığı ve kadroda düşünmediği isimlerden bir tanesi Fenerbahçe'de Mimovic yeni sezon planlamasında düşünülmüyor. Ya bonservisiyle ya da kiralık olarak takımdan ayrılması bekleniyor. Fenerbahçe Mimovic için gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Fenerbahçe bölümünü de bu şekilde kapatalım. Trabzonspor bölümüne geldik. Trabzonspor'da arkadaşlarımızın da çok ciddi bir desteği oldu. Trabzonspor transferde hareketli, özellikle Sayın Başkan'ın ciddi çalışmaları var. Onu söyleyelim. Trabzonspor'da en önemli konu Uğurcan Çakır konusu. Şimdi geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz yayında ben şunu söylemiştim. Uğurcan Çakır için Avrupa'dan istekler var. Türkiye'den de Fenerbahçe ve Galatasaray bir şekilde bekliyor. Eğer Trabzonspor Başkanı tamam derse teklif yapabilirler. Bekliyorlar çünkü. İki takımın da listesinde. Ancak Trabzonspor yönetimiyle konuştum. Trabzonspor yönetiminden aldığım mesajı aynen aktarıyorum. Uğurcan Çakır bizim her şeyimiz. Uğurcan Çakır bizim değerlimiz. Biz Avrupa'dan iyi bir teklif gelirse Uğurcan'ın önünü kapatmak istemiyoruz. Bizim Türkiye seçeneğimiz önceliğimiz değil. Biz Türkiye'ye satmak istemiyoruz. Aynı yönetici, yani konuştuğum kişinin söylediği şeyi bizzat ifade ediyorum arkadaşlar. Trabzonspor'da başkan Uğurcan Çakır'ı Türkiye'ye satmak istemiyor. Yarın öbür gün ne olur bilinmez. Ancak ilk tercih Uğurcan'ın Avrupa'ya satılması. Geçtiğimiz programda ne dedim? Uğurcan Çakır bizzat Ertuğrul Doğan'la, Sayın Başkan'la bir görüşme gerçekleştirdi ve ayrılmak istediğini ifade etti. Orada Başkan Uğurcan Çakır'a tamam ancak Avrupa olursa diye bir cevap vermiş. Trabzonspor yönetimi Uğurcan'ı Türkiye'ye satmak istemiyor. Transferde her an her şey değişebilir. İlerleyen günlerde farklı gelişmeler yaşanır. Bu durum belki de Değişebilir. Ancak Trabzonspor yönetiminin net bir kararı bu. Avrupa'ya gitsin, Türkiye'ye olmaz şeklinde. Uğurcan Çakır için durum bu. Grombik için Rennes kulübü satın alma opsiyonunu on milyon euro seviyelerinde istediği için Trabzonspor bu transferde geri adım atmış durumda. Trabzonspor kiralayalım, satın alma, satın alma opsiyonunu kiralayalım şeklinde bir düşüncesi vardı. Trabzonspor'un opsiyonu için böyle kafasındaki rakam dört milyon euro, beş milyon euro, hadi altı milyon euro o seviyelerdi. Ancak Rennes kulübünün kiralama dışında satın alma opsiyonu on milyon eurodan aşağı olmaz şeklindeki dönüşü Trabzonspor'u bu transferde şu an biraz frene basmış durumda. İş olumsuza doğru gidiyor Grombik konusunda. Onuachu'yu çok soruyorsunuz. Onuachu tarafıyla her konuda anlaşma sağlandı. Sadece ödeme planları ve oyuncunun satışındaki bonus maddeleriyle ilgili pürüzler var. Ertuğrul Doğan'ın, Sayın Başkan'ın bizzat yürüttüğü bir operasyon bu işi çözmeye çalışıyor Southampton kulübüyle. Onuachu iki kulübün anlaşmasını bekliyor. Eğer iki kulüp anlaşırsa zaten Onuachu Trabzonspor'un tekrar yeni forveti olacak diyelim. Elimden geldiğince Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Trabzonspor'u konuştum. Son bilgileri, son detayları teyitli bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz, yorumlarla beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.